Tarih F M YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli L G S öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ilk ünitemizin başlangıcı. Yani Bir Kahraman Doğuyor'un başlangıcı. Bugün kısa bir konu olacak. Avrupa tarihiyle ilgili bahsetmeye çalışacağız. Bir iki tane de soru devireceğiz inşallah. Bakalım ben kimim? Tarih F M kurucusu Ferdi Karaaslan. Tekrardan hoş geldiniz. Ekrana bir geçelim bakalım. Haydi bakalım.
Evet arkadaşım, hazırsan artık başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Belgesiz tarih de olmaz, tarihçi de olmaz.
Bölge Mezopotamya, burada neler var? Bakın bizim aslında Güneydoğu yararlanacak. Papalıkta skolastik düşünceyi hakim kıldı. Bunu birazdan bahsedeceğim.
Olay şunun çınlamasının duyulması
Süreç. Olgu. Tamam, bakın.
Şimdi birinci ünitenin ilk başından, en başından, yani Avrupa'daki bazı gelişmelerden bahsedeceğiz. Kolay bir konu arkadaşlar. Korkmaya, çekinmeye gerek yok. Birinci ünite Bir Kahraman Doğuyor ünitesi ve yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı. Şimdi yirminci yüzyılın başları deyince aklımıza kaçlı yıllar geliyor arkadaşlar? bin dokuz yüzlü yıllar geliyor. Tamam. Bu bir kere aklımıza kalsın. Avrupa'daki gelişmelerin Osmanlı Devleti'ne yansımaları. Birazcık kaydıralım. Bakalım. Tamam. Şimdi öncelikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile başlayalım. Arkadaşlar Fransız İhtilali'nin sebepleri Fransa halkı arasındaki eşitsizlik. Yani Fransa'daki sınıf ayrımı, ücret eşitsizliği gibi kavramlar. Bunu açacağım şimdi biraz. İki. Fransa aydınlarının etkisi. Bu Fransa aydınları Voltaire, Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu gibi aydınların Fransa halkını etkilemesi. Üç. Ekonomik durumun bozuk olması. Dört. Amerika'da İnsan Hakları Beyannamesi yayınlanıyor ve Fransa'yı etkiliyor. Yani Fransız İhtilali'nin Avrupa'da, ya Fransız İhtilali dünyada hangi devletten etkilenmiştir? Amerika'dan, net. Beşinci, Fransız İhtilali'nin son toplantısında krala baş kaldırmasının halk tarafından benimsenmesi. Şimdi arkadaşlar Fransız İhtilali sonuçları bizim için önemli olacak. Birazcık kaydırıyorum aşağı doğru. Sonuçları bizim için önemli olacak. Bakalım. Fransa'da krallık rejimi yıkıldı. Rahipler ve soylu sınıf ayrıcalıklarını yitirdi. Demek ki burada artık ayrıcalıkların gittiğini, krallık rejiminin yıkıldığını görüyoruz. İki. Eşitlik, adalet, özgürlük, milliyetçilik, laiklik, demokrasi, insan hakları. Bakın şu anda konuştuğumuz kavramlar aslında. Yıl kaç? bin yedi yüz seksen dokuz. Ortalama iki yüz yıldan beri bin yedi yüz seksen dokuz, bin sekiz yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz seksen dokuz. Ortalama iki yüz küsür yıldan beri bu kavramları konuşuyoruz. Televizyonlarda haber kanallarını açın. Eşitlik konuşuluyor, adalet konuşuluyor, insan hakları konuşuluyor, milliyetçilik hala konuşuluyor. Demek ki günümüzdeki kavramların, yani modern dünyadaki kavramların benimsenmesinde etkili. Bu kavramlardan ama bizi etkileyen, bizi olumsuz etkileyen, Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen bir şey var. Milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımının yayılmasıyla beraber imparatorluklar ve monarşiler artık yıkılmaya başlayacak. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık açalım. Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik bölen, parçalayan milliyetçilik. Fransız İhtilali milliyetçiliği diyor ki her millet kendini millet kabul eden her topluluk kendine ayrı bir devlet kursun. Yani eskiden ne vardı? Çiziyorum şuraya. İmparatorluklar vardı. Bunların içerisinde pek çok ulus vardı. Fransız İhtilali diyor ki kendini millet kabul eden, kendini ayrı kabul eden uluslar ayrı ayrı devlet kursunlar. Yani bu şu demek, çok uluslu devletler yani imparatorluklar parçalanacak demek. O anlama geliyor. Yani bakalım parçalayalım şuradan. Şunlar parçalanırsa, imparatorluklar yıkılırsa küçük küçük ulus devletler yani milli devletler kurulmaya başlanıyor. bin yedi yüz seksen dokuzdan sonraki en çok konuşulan kavram da milliyetçilik. Ve arkadaşlar o dönemde dünyada çok uluslu olan yani imparatorluk olan iki devlet var. Birisi Osmanlı, diğeri de Avusturya, Macaristan. Bu imparatorluklar zaman içerisinde Fransız ihtilalinden etkilenecekler. Çünkü çok uluslulardı, çünkü çok milletten oluşuyorlardı. Bu imparatorluklar içerisindeki milletler diyecekler ki biz kendimize devlet kuracağız. Biz sizinle birlikte yaşamak istemiyoruz diyecekler. Ve bu iki imparatorluk artık zaman içerisinde yıkılacak. Hatta daha sonraki konumuzda anlatacağız. Birinci Dünya Savaşı'na bile bu iki imparatorluk beraber giriyor. Beraber giriyor arkadaşlar. Bakalım burada notumuzda ne demişiz? Milliyetçilik akımı en çok Osmanlı'yı ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu etkiliyor ve yıkılmalarına sebep oluyor. Milliyetçilik akımı sayesinde Almanya, İtalya milli birliklerini kuruyorlar. Geçelim, daha sonra ileride bahsedeceğim. Dördüncü maddemiz İngiltere, Rusya, Prusya ve Avusturya gibi devletler ile Fransa arasında savaşlar, ihtilal savaşları gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu şu: İngiltere gibi krallıklar, Fransa gibi krallıklar, Prusya gibi kral, Avusturya gibi krallıklar bu milliyetçiliğin yayılmasını engellemeye çalışacaklar ve yeni bir sistem kurmaya çalışacaklar ama olmayacak. Milliyetçilik günümüze kadar hala etkisini sürdüren kavramlardan bir tanesi. Beşinci maddemiz yeni çağ sona eriyor, yakın çağ başlıyor. Yani Fransız İhtilali bir çağın kapanışı. Neymiş o? Yeni çağın kapanışı ve yakın çağın başlamasına sebep oluyor. Bunu bu şekilde belirtiyorlar. Buradan birazcık daha ilerleyelim. Yani burada iki tane soru koymuşum. Demişim ki Fransız İhtilali'yle yayılan demokrasi, insan hakları ve milliyetçilik kavramları düşüncelerinden hangileri Osmanlı'nın parçalanmasında etkili olmuştur? Arkadaşlar Osmanlı biraz önce söylediğim gibi Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile beraber çok uluslu devletler kategorisine geliyor. Yani çok milletli devletler kategorisine geliyor. E Fransız İhtilali ile beraber o milletler diyecekler ki biz ayrı devletler kuracağız kardeşim diyecekler. Burada da Osmanlı'yı olumsuz etkileyen yani parçalanmasına sebep olan demokrasi, insan hakları, milliyetçilik hangisi hangileri ya da bunlardan şunu bir aldım. Milliyetçilik bizi parçalamış. Demokrasi kavramı Osmanlı'yı parçalayan bir kavram değil. İnsan hakları Osmanlı'yı parçalayan bir kavram değil. Buradaki cevabım yalnız üç olarak C şıkkı olarak işaretledim, geçtim. Bir sonraki soruya bakalım. Fransız İhtilali sonucunda yayılan milliyetçilik düşüncesi Osmanlı, Almanya, Avusturya Macaristan devletlerinden hangilerinin parçalanmasına sebep olmuştur? Şimdi milliyetçilik düşüncesiyle parçalanan iki devlet vardı. Bunları yavaş yavaş oturta oturta gidiyoruz. Sene sonunda göreceğiz ki çok kısa bir zamanda hatta göreceğiz ki onda on yapmaya başlamışız. Bakalım. Bunlardan Osmanlı çok ulusluydu, yani imparatorluktu. Almanya milli bir devletini kuruyor, bununla bir alakası yok. Ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu da Fransız İhtilali ile beraber yıkılma aşamasına gidiyordu. Hatta hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı'na biraz önce bahsettim. Daha ileride bahsedeceğim yani. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nda beraber giriyorlar. Çünkü ikisi de parçalanmak üzere parçalanmışlar. Milliyetçilik akımından etkilenmişler. Şimdi bakalım, devam edelim buradan. Neymiş? İkinci işleyeceğimiz konu. Yani buraya başlarken iki konuyu özellikle Milli Eğitim Bakanlığı niye dikkat etmiş? Dünyayı günümüze kadar etkileyen olaylar neler? Oradan başlamış. Dimdirek inkılap tarihine girmektense demiş ki milliyetçilik akımı, yani Fransız İhtilali ile beraber yayılan akımlar, işte milliyetçilik var, demokrasi, insan hakları, özgürlükler, haklar gibi şeyler etkilemiş. İki, şu anda yaşadığımız dünya sanayi inkılabı. İnkılap sıfırdan bir yenilik demek. Yani yeni bir dünya demek. Bakalım İngiltere'de bin yedi yüz elli tarihinden bin sekiz yüz otuz tarihi arasında gerçekleşen süreçte Fransız Sanayi İnkılabı pardon. İngiltere'de buhar gücünün makineye uygulanmasıyla ortaya çıkıyor. Kısa sürede tüm Avrupa'ya, sonrasında tüm dünyaya yayılan bir inkılap, sanayi inkılabı. Yani şu, insan gücünden ziyade, yani az üretimden ziyade çok üretim anlamına geliyor. Daha fazla üretim anlamına geliyor. E daha fazla üretmeniz için ne olması lazım arkadaşlar? Fazla malzeme üretmeniz için fazla malzemeye ihtiyacınız vardır. Bakın devam edelim. Sonuçları. bir. Ham madde ve pazar sorunu ile birlikte sömürgecilik ve silahlanma yarışı başladı. Şimdi arkadaşlar sanayi inkılabı öyle bir şey ki insanlar daha fazla malzemeye ihtiyaç duyuyorlar. Daha fazla malzemeye ihtiyaç duyunca ham maddeyi işleyecek bir şeyler lazım. Büyük devletlerde, özellikle İngiltere gibi, özellikle Fransa gibi büyük devletlerde ham madde ihtiyacı dolayısıyla başka devletleri kendileri yönetmeye çalışıyorlar. Yani sömürge haline getiriyorlar. Bakalım ikinci madde. Sanayileşmenin artmasıyla ucuz ve bol mal üretimi sağlanmıştır. Tamam. Çünkü sanayileşme yoksa orada hani ucuzluk çok fazla yoktur. Çünkü her şey insan gücüne dayanır. Makine gücü çok fazla yoktur. Değil mi? Sanayileşmeyle beraber ucuz malzeme ve bol malzeme hayatımıza girmiş. Hala devam ediyor. üç. Köyden kente göçler başlamış.
E, kentlerde sanayilerin kurulmasıyla beraber, fabrikaların kurulmasıyla beraber e, köydeki insanlar da daha iyi şartlarda yaşayabilmek için şehirlere göç etmeye başlamışlar. E, bakın aslında günümüzü anlatıyoruz aslında. iki yüz iki yüz elli yıllık süreç ama aslında günümüzü anlatıyoruz arkadaşlar. dört. Büyük şehirlerin kurulmasıyla beraber ticaret uluslararası boyut kazanmıştır. Büyük şehirlerle beraber eskiden köyden köye belki hani ya da köyden şehre, şehirden başka bir kente ticaret varken, ülkeden ülkeye hani ticaret varken ama inkılapla beraber, sanayi inkılabıyla, sanayi devrimiyle beraber artık ülkeler arasındaki ilişki daha fazla. Yani ticaret uluslararası seviyeye taşınmış. beş. Emperyalizm, güzel kavramlar. Kapitalizm akımlarıyla beraber sosyalizm gibi akımlar gelmeye başlamış. Yani emperyalizm, kapitalizm dediğimiz şey büyüğün küçüğü, güçlünün güçsüzü, büyük devletin küçük devleti, hani gücü yetenin gücü yettiğine el uzatabilmesi. Sosyalizmle eşitliği sağlayabilme düşüncesi. Yani bazı büyük devletler küçük devletleri sömürmeye çalışırken sosyalizm gibi akımlar da bakın insan hakları, insan devletlerin hakları, milletlerin hakları gibi haklardan bahsetmeye başlamışlar. Sonraki maddemiz. İşçi sınıfı oluşmaya başlamış. E, köyden kente göçler başlayınca e, kentte bir sınıf oluşuyor arkadaşlar. İşçi sınıfı. Bu da sanayi inkılabı ile beraber. Yedinci maddemiz Osmanlı Devleti kapitülasyonlar nedeniyle Avrupa'nın pazarı haline geliyor. Osmanlı Devleti üç kıtaya uzanan imparatorluk. Sınırları büyük. Ham madde kaynakları geniş. Bu da şu demek. Ne demişiz? Osmanlı Devleti kapitülasyonlar sebebiyle Avrupa'nın pazarı haline gelmiş. Bunu yorumlayalım. Kapitülasyon Avrupalı devletlere verdiğimiz ayrıcalıklar. Osmanlı'nın ilk dönemlerinden itibaren verilmiş. Şimdi Osmanlı Devleti büyük devletken gel diyordu kardeşim benimle ticaret yap. Ama artık sanayileşen bir Avrupa karşısında kapitülasyonların artarak devam etmesi, yani Avrupalı devletlerin size istediği gibi girebilmesi, sizin topraklarınızda alışveriş yapmaya başlaması, sizin topraklarınızı neredeyse sömürmesi anlamına geliyor. Ve buradan devam edeyim. Esnaf teşkilatı, yerli üretim çökmüştür. Tamam. Avrupa'nın sürekli üretimiyle beraber, Avrupa'daki seri üretimle beraber Osmanlı'nın el gücüyle üretimi bu sanayileşmeyle yarışamıyor. Yarışamaz zaten. Bakalım şurada bir bina resmi koymuşum. Bu bina Duyunu Umumiye İdaresi arkadaşlar. Osmanlı, bunu anlatayım. Ondan sonra konumuzu yavaş yavaş toparlayayım. Osmanlı ilk dış borcunu Kırım Savaşı sırasında İngilizlerden alıyor. Daha sonra tabii faiziyle yani karşılıklı. Daha sonra ödeyeceğim diyor bunu faiziyle beraber. Daha sonra başka devletlerden de borç alıyor ve bunu ödeyemiyor.
Sanayileşememiş çünkü. Daha sonra borç almaya devam ediyor. E ödeyemiyorsun hala. Borç almaya devam ediyorsun. En son sona geldiğinde Osmanlı'nın dağılma döneminde Osmanlı Avrupalı devletlere diyor ki kardeşim diyor ben size olan borcumu değil borçların faizlerini bile ödeyemiyorum. Avrupalı devletler de Osmanlı borçlarını ödeyemeyince, bırakın borçları, borçların faizlerini bile ödeyemeyince zamanında Osmanlı'nın faydalı, Osmanlı'nın yararlı neresi varsa su kaynaklarına, kömür kaynaklarına gibi gibi pek çok kaynağına bu Duyun-u Umumiye İdaresi ile beraber el koyuyor. Bu da Osmanlı'daki Duyun Umumiye İdaresi'nin merkezi. Şimdi daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken söyleyeceğim. Şimdi milliyetçilik akımından etkilendi dedik. Sanayi inkılabının kötü etkilerinden etkilendi dedik. Avrupa'nın sömürdüğü bir devlet haline geldi dedik. Osmanlı ekonomisi çökme seviyesine geldi, hatta battı dedik. Burada konumuzu sonlandırıyorum. Bir sonraki konuda artık görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, YouTube'daki videolarda gelenektir. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın, esirgemeyin. Kendinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşım, hazırsan artık başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Belgesiz tarih de olmaz, tarihçi de olmaz.
Bölge Mezopotamya, burada neler var? Bakın bizim aslında Güneydoğu yararlanacak. Papalıkta skolastik düşünceyi hakim kıldı. Şimdi birazdan bahsedelim.
Olay şunun çınlamasının duyulması olgu.
Süreç. Tamam, bakın.